Biz senin arabaya gitmek için taksi falan mı tutsaydık lan?
İşte oğlum araba burada.
Üç kapılı mı aldın?
Ne? Üç kapılı mı aldın? Himmet abi, bana da üç kapılı araba alacaksın diye mi?
dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, on bin. Ne var lan? Sadi, sırf bu yüzden aramızdaki en düşük kaşeyi sen alıyorsun. Biliyorsun değil mi?
<laughs>
Sevgili de yapamadı.
Ne sevgilisi abi? Kariyerime odaklandım ben.
<laughs> Kariyerine... Sadi kariyerine odaklandın. O zaman kardeşim şurada manzaralı alan var. Git hadi orada odaklan kariyerine.
Niye? Ben öne bineceğim.
Allah! Üç kapılı arabaya bineceğiz. Alo. Kardeşim kusura bakma açamadım ya. Az önce Salih abi kapıyı patlattı.
Ahmet, işin yoksa görüşelim mi aga? Ha? Hem bir şeyler içeriz.
Bir şeyler mi içeriz? O zaman limit yok değil mi? Bak limit yoksa geliyorum oğlum.
Senden mesirgeyeceğim be oğlum. Başka kimin var İstanbul'da?
Ha. Madem öyle diyorsun. Tamam hadi. Geliyorum tamam. Kilidi halledeyim geliyorum hadi. Ya Murat. Sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum? Bir şeyler içmekten kastın bu mu senin? Allah Allah. Ya sen cimri misin, tutumlu musun, eski kafa mısın? Ya ben seni çözemedim oğlum bir türlü ya. Sen bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun? Derdin ne senin?
Dert bende değil Ahmetciğim, sende.
Ne diyorsun lan?
Ya Sadi'nin yanında bir şey söylemek istemedim de kardeşim bak. Yanlış anlamazsan önce bir yalan söylüyorsun. Ondan sonra söylediğin yalana kendin inanıyorsun. Yapma oğlum bunu.
Ne diyorsun lan?
Neyin ne diyorsun lan? Senin Gazi dediğin dizi on dokuz bölüm sürdü. Bir kere bile birinci olmadı abicim. Zaten iyi reyting kalmadığı için de kaldırdılar.
Ne diyorsun lan? on dokuz çok azmış. Bir yanlışlık var.
Yanlışlık manlışlık yok abicim. Ben de oynadım o dizide. Bana yapma bari ya.
Ya bana daha uzunmuş gibi geliyor oğlum.
Neden biliyor musun Ahmetciğim? Çünkü arkanda bırakamıyorsun hiçbir şeyi. Geçmişle fazla uğraşmayacaksın ya. Geçmişe mi yok bakacaksın? Anlamıyorum ki ben seni. Tutturmuşsun bir gazidir gidiyor ya. Oğlum o senin ilk başrolündü. Son başrolün değil.
Doğru diyorsun lan.
Doğru söylüyorum tabii abicim. Madem elimizde bizim bu iş var, o zaman sen de ilk başrolünmüş gibi asılacaksın ki memleket oyuncu görsün aga.
Aynen.
Ahmet, hemen beni bir hastaneye götür.
Ne diyorsun lan?
Çay fondip derken çay kaşığını yuttum.
Kardeşim ne diyorsun, ne yaptın?
Ahmet acil, Ahmet acil, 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 acil.
Çabuk! Çabuk olun! Çabuk olun, çabuk olun! Acele edin! Allah'ım sen ne yaptın çocuk kendine böyle ya Rabbim? Ameliyathaneye, buraya, buraya, buraya ameliyathaneye. Ameliyathaneye, çabuk! Allah'ım, Allah'ım! Çabuk, çabuk. Doktor bey gözünü seveyim çabuk.
Yazık. Geçmiş olsun.
En iyisini yaptın kardeşim, en iyisini yaptın.
Vallahi. Vatandaşlık görevi oğlum. Geçmiş olsun ya.
Murat Bey, buyurun sizi alalım.
Hadi. Yavaş. Yavaş. Yavaş gel.
Nasıl başardın bunu?
Gaza geldi gaza. Nutuğu çekti bir anda küt.
Sen yanında mıydın?
Yanındaydım doktor bey. Ama ben de anlamadım nasıl olduğunu. Fondipleyip bir anda yuttu kaşığı.
He. Ağız yoluyla girdi bu vücuda. Olur öyle şeyler.
Doktor bey, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır ama biz genelde ağzımızla fondipliyoruz. Hayır, nasıl bir hayal gücünüz var anlamıyorum ben sizi yani. Hayal gücümüzü kötüye kullanmazsak sevinirim, inciniyorum.
Neler gördü bu gözler neler. Beyefendinin o kurcaladığı eşyalar var ya, dekoratif zannediyor onlar herkes hep. Ama biz onları insanların vücutlardan çıkardık, biliyor musunuz?
Anladım. Hmm. Hmm.
Boşaltım sistemini rahatlatır bu. Kullan bu ilacı. Doğal yollardan atamazsan geri gel.
Duvarlıyorlar derken... Doktor bey şimdi bu kaşık benim diyaframımı sıkıştırıyor da. E, canım yanmaya başladı, sesim biraz değişiyor. E, kontrol edemiyorum, ben oyuncu insanım, sesinden para kazanan bir yapıya sahibim. Dublaj yapacaktım, o da gitti galiba.
Giden dublaj olsa.
Bir de sekiz yüz gitti. Anam. Hmm, hmm. mister Loba Loba.
Şikondomuzda bombastic, fantastic, touch me on the touch system, Mister Bum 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 bum.
Güvenliği çağırayım mı?
Gerek yok. Hadi Murat, hadi.
Ahmet, oğlum burada fikir yazıyor lan.
Siz burada mı oturuyorsunuz ya? He, siz bizi arıyorsunuz. Ahmet'e geldiniz. Kapıyı açmadılar tabii. Tam giderken de bana rastladınız. Ne yapalım? Nasip.
Geldin mi kardeşim? Şu çaya da bir baksana ya.
Abi geldim de katta kadın var.
Ne? Ahmet, kalk lan. Katta kadın var. Katta kadın var. Ahmet.
Ya oğlum hallederiz. Kredi kartından çektir.
Kalksana lan.
Zamansız geldik herhalde.
Sa saçlarım.
Tülay, Melek, sizin burada ne işiniz var?
Biz menajeriz Murat. Bizim işimiz bu.
Kusura bakmayın ya, etraf biraz dağınık. Hemen toplarım ben.
Ya bırak Allah aşkına Sadi ya. Biz ne konuşmuştuk? Meditasyondayız oğlum biz. Hiçbir şeye dokanmıyoruz.
Nasıl nasıl?
Ne nasıl ya? Gönül isterdi ki Paris'e, Roma'ya, Amsterdam'a gidelim. Enerjimizi toplayalım, kafamızı dinleyelim. Ama işte gel gör ki yapımcımız para ödemediği için biz de ne yapıyoruz? Burada kafa dinliyoruz.
Murat, çekimi kaçırmışsınız. Telefonlarınız da kapalı. Yapım ekibi size ulaşamayınca bizi aradı. Tek tek hepinizin evini dolaştık. Allah'tan Sadi'nin evinde kardeşleri vardı da burada olduğunuzu öğrendik.
Kardeşleri mi? Ulan Zehra.
Hayırdır Melek? Ev mi basılıyor artık?
Çekim günü geçti. Ortada çekim yok. Bugün yayın günü. Akşama yayın var. Sizi arıyoruz. Yoksunuz.
Ya yayın mayın yok kardeşim ya. İki haftadır var o yayın günü ya. Yayınlanmayacak da zaten. Çekiyoruz çekiyoruz yayınlanmıyor ya. Yayınlanmayacak kardeşim işte. Niye? Emeğimize yazık değil mi ya?
Hiç.
Aynen Johnny aynen. Bir bölüm para ödendi, ondan sonra Jortingenstraße. Elin Amerikalı oyuncusu Tibet'e gidiyor iç huzurunu bulmaya. Biz ne yapıyoruz? Ahmet'e geliyoruz. Niye? Kliması var diye.
Ya arkadaşlar, çekimi kaçırdınız diyorum. Hakkı Bey var ya, çılgına dönmüş, adam çıldırmış. Size bir menajer olarak tavsiye ediyorum. Geçen haftaki olayların hepsini unutun. Silin kafanızdan. Hepiniz evinize dağılın. Şöyle soğuk bir duş alın, kendinize gelin. Ondan sonra çekime mi gidersiniz, Hakkı Bey'in gönlünü mü alırsınız bilmiyorum ama bu işi halledin.
Ve Hakkı Bey çok sinirli. Kaç yaşına gelmiş adamlar ya. Sabah sabah.
Sadi Allah aşkına bu ne ya?
Ya canım elma çekti. Manav da kapalı. Sadece elmasını yiyecektim.
Starım lan ben. Çekime gelmem, çekimi iptal ettiririm. Çekimi bitiririm, çekimi kırdırırım. Her şey hakkım var benim. Ben varım diye ekmek yiyorsunuz lan hepiniz. Starım lan ben. Diyemedim ya lan. Arkadaş onlar buradayken ben bunları diyemiyorum ya. Hadi hazırlanın lan.
Alo. Peki, bitsin konuşacağız.
Yudum Yudum Anadolu'da hafta içi her gün Anadolu'nun başka bir beldesinde Anadolu'nun lezzetlerini tatmaya devam ediyoruz.
Sen bana sınav mısın ya? Bıkmadılar şu programlardan. Anca yiyin.
Çatalla kesebileceğiniz bir et sevgili seyirciler. Galiba geliyor
Ne yapıyorsun Cemcir?
İyi.
yemeğimiz de.
Tuvalet nerede?
Arkanda, şurada.
İşte
Oo Ahmet hoş geldin.
Hoş bulduk abi, acelem var.
Anadolu tam bir tablo gibi, öyle değil mi sevgili seyirciler? Ustacığım nedir buradaki etler, bir tanıt bakalım bize.
Ne oluyor lan? Utanmıyor musun oğlum sen? Baba yaşındaki insanı koşturuyorsun çayamaya.
Abi kendi geldi. Elime mi yapışır? Para filan da istemem. Bahşişime bakarım dedi.
Sen de tabii bu çapulculardan bahşiş mahşiş çıkmayacağını bildiğinden.
Seyirciler.
Yani.
Bu ne ya?
Da bu sezonda aynı kanalda hafta içi
Oğlum tuvalet paralı mı lan burada?
Yo.
Üzerinde bir T L yazan kutu var kapının önünde.
her gün Anadolu'nun ayrı bir beldesinde Anadolu'nun farklı tatlarını ne kadar
Abi bu sürpriz oldu.
Anlaşıldı, anlaşıldı Rüstem abi.
güzel ve özel bir nesil yemeyip yanında yatmak lazım.
Ha.
Alıyorsun şunu Rüstem abiye veriyorsun.
Başka ne tavsiye ederim?
Adrese teslim etmezsen kafanı kırarım. Sadi nerede?
Arabada bıraktım.
Oğlum biz geç kalmıyoruz değil mi toplantıya?
Ya yok hadi on dakika sonra oradayız zaten.
Hadi.
Ne tükürüyorsun lan arabaya?
Ne tüküreceğim ya arabaya? Kuş pislemiş.
Al o V L C player'ı da oradan. Hadi koy bagaja.
Sen pislenen her şeye tükürüyor musun Sadi? Gömleğin kirlendi mesela, tükürüyor mu lan? Bu araba senin beş yıllık maaşın.
Ne kıymetli arabanız var arkadaş ya.
Anneni, benim kayınço orada ya. Hiç uyandırmıyorsun be abi. Yoksa işe çıktığımızı söyledin mi?
Ulan söylemedim bir şey. Ha iyi bak git hadi. Git Sadi'nin yanına git orada dertli dertli için. Yürü git hadi. Hadi lan yalnız kalmasın yürü git.
O çok ters olur ama. Şimdi insan sevgilisinin abisiyle çapkınlığa çıkar mı ya?
Ne diyorsun lan? Ne sevgilisi oğlum? Bak sınırı aşıyorsun gene.
Ne haber gençlik?
Ha, şimdi oldu. Bir bu eksikti.
Oo saygılar Murat abi. Attığın kazığı da unutmadım abicim, belirteyim.
Ne kazığı oğlum? Bu ne lan böyle gelin masası gibi?
Kardeşim sen niye geldin? Ha? Dersten sonra eve gideceğim demedin mi bana? Öğrencilerini de alıp gelseydin ya.
Allah Allah. Oğlum keyfimiz yok işte, içelim diye geldik.
Ya ama olmuyor böyle kardeşim ya. Olmuyor ya.
Ya bak Sadi abi de orada. Onu da çağıralım mı?
Ne? O niye orada lan? Tek başına. Gelsin beraber içelim işte.
Ya kardeşim bak bu yaptığınız gerçekten insanlığa sığmaz ya.
Sadi abi. Abi gelsene bak buradayız.
Daha da gelmem ben o masaya.
Bana mı tavırlı ya? Ha? Sadi abi duydu mu?
Sana niye tavır yapsın oğlum? Gene ne yaptın?
Bir şey yapmadım abi. Ne yapacağım? Allah.
Ne kazığı attım lan ben sana?
Sana kim kazık atmış ya?
Zehra senin ne işin var abim burada?
Zehra.
Ya biz aslında Murat abiyle geldik de sonra ben sıçmaya gittim.
Labo! Öğren bunları Zehra, öğren. Labo, labo.
Vedat da buradaymış. Ne yapıyorsun? Çekim mi çekiyorsunuz?
Ha çekim çektik.
Zehra var diye geliyorum bak, yoksa gelmezdim.
Ya yürü git ne geldin gitsene oğlum.
Şş, senin derdin ne oğlum? Paylaşsana bizle ya, çözelim işte.
Oğlum bir derdim verdim yok. Şimdilik yok. Allah Allah gidin ötede dikilin lan. Sonra anlatırım ben size.
Sadi buradayız değil mi daha? Bir şeyler söyleyeceğim mi?
Ha, buradayız da kart geçiyor mu burada ya?
Tamam sadece ben ödeyeceğim. Bir büyük olmaz, üç tane olsun, bizim olsun.
Ya belki Zehra başka bir şey içecek.
Ha ama ya.
Ne oğlum senin derdin ne ya? Buradaki insanların hepsi dertli madem. Bu gece içilecek nokta net.
Oğlum bir derdim falan yok. Manita gelecek, Doktor Feride gelecek. O yüzden böyle şarap marap özel masa ayarladım. Kızı etkileyeyim diye. Böyle tiplerin arasında ben nasıl etkileyeyim kızım?
Ahmet?
Efendim Feride?
Ay vallahi zor bulduk burayı Ahmet ya. Aa bu ne böyle kermes masası gibi?
Ee, arkadaşım Faruk, Ahmet liseden arkadaşım. Bunlar da onun arkadaşları.
Faruk. Murat.
Zehra.
Sadi.
Salih.
Ay, ben de Faruk'a hava atayım dedim bir mekan biliyorum diye. Ama Faruk çoktan ayarlamış gideceğimiz yeri, böyle canlı müzikler falan. Ben sana geleceğim dedim ya, o yüzden bir uğrayayım yanına dedim. Gerçi burası da eğlenceli bir mekana benziyor. Yani belki uğrarız yanınıza sıkılırsak ha?
Sıkılırsak?
Yani.
<laughs> Yani sıkılırsak uğrarız tabii, niye olmasın?
Ben sana anlattım ya hani liseden sonra yurt dışına gittim diye. Ahmet benim liseden arkadaş. Yani İstanbul'da tanıdığım tek arkadaş.
Ha.
Yani sen hariç tabii. Ya Ahmet'i de tanırsın sen ya. Bütün bunlar oyuncu tayfası.
Valla ben çıkaramadım herhalde. <laughs> Ya, ah, bu ne ya?
Ne oldu? Ne oldu?
Dur, dur bakayım dur.
Ne oldu?
Ha yok yok bir şey yok.
Ha, geçti mi?
Neyse biz geç kalıyoruz artık, çıkalım ha.
Tamam. Ahmetciğim ararım ben seni, sen de ara tamam mı? Hadi iyi eğlenceler.
İyi akşamlar.
Bakayım senin burada bir şey mi var? Hı. Başkasıyla görüşüyormuş aga.
Başkasıyla görüşüyor.
Para bitti.
Hayır anlamıyorum ki. Millete aşkı sevgiyi öğret, ondan sonra gitsin başkasıyla. Oğlum benim bundan önceki dört tane sevgilim benden ayrıldıktan hemen sonra evlendi lan. Bu da evlenirse beşinci olacak. Ne oluyor bize ya?
Ya oğlum bir şey olduğu yok. Allah Allah.
Ben de onu söylüyorum Ahmet. Bir şey olduğu yok.
Ya oğlum ben de onu demiyorum işte. Osmanlı'nın bile bir duraklama dönemi vardı Murat. Sadiye sor bak o bilir.
Yok ya, biz daha yükselişteyiz. Duraklama dönemine üç padişah var. En azından altı sezon daha çorba kaynar orada.
Sadece istersen Osmanlı tarihini bitirelim, gidip bizim programı izleyelim. Ha? Hem belki neşemiz yerine gelir. Ha, he Ahmet.
Çıkaramamışmış. Gazi de mi izlemedi lan bu herif?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Ahmet? Belki Gazi'ye yaşı yetmedi ama bizim program yayına girsin hastası olacak. Hadi bakalım.
Aynen Johnny aynen. Kaplanlar gibi belgeselimiz var aga. Şu bizim programın ilk bölümü bir yayınlansın. Ondan sonra bizim yüzümüzü eskisinler de göreyim kodumunu.
Nasıldı sizin bu hafta bölüm? Benim iyiydi bak.
İyi.
Benim pek iyi değildi ya.
Senin bu Sivas asıllı Fransız gibi olmasın gene.
Ya yok abi öyle değildi. Mekan dardı, adam bir tuhaftı. Ne bileyim anlamadım. Bu ne ya?
Arkadaşım dalga geçer gibi Allah aşkına bir git ya.
Kemanın büyüğüymüş. Boyum kadar lan bu.
Bize gidelim orada devam ederiz. Hem programı da izleriz hadi.
Hadi bakalım şerefe.
Fıtı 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 fıtı.
Salih abi.
Vay Ahmet'im, sen böyle erken kalkmazdın ya. Ben de şimdi çıkıyordum.
Ya Salih abi Allah aşkına ya. Allah aşkına girme şu eve abi ya.
Yengenle konuşuyorum lan.
Oha! Oha! Adam burada uyuyor, sen onun yanında yenge...
Ya yok öyle bir şey ya. Onun uykusu çok ağır ya. Top atsan uyanmaz o.
Biz ne yaptık akşam ya?
He, heyecandan işte, heyecandan.
Heyecan?
He, izledik vallahi. Heyecan yaptınız.
Nasıl ya?
Vallahi çok alkollü gözüküyordunuz ha. Sizi seyredenlerin yarısı alkole tövbe etmiştir. İçince bizden böyle oluyoruz diye.
O zaman Feride de izledi. Kötü oldu bu ya.
Yok la, o kadar kötü değil vallahi. Çok sevimliydiniz ha. Yani sen onu bunu bırak da bu arkadaş kalkmıyor. Dört defa alarmı çaldı. Ben de buna gıcık oluyorum ya, kaldırmadım.
Alarm mı? Puh! Cemcir, Cemcir.
Bir tane kaşarlı tost abi, acıkalı olsun, bir de post.
Ne diyorsun lan?
Nakit yok ki abi, kredi kartı, kredi kartı.
Ne diyorsun lan?
Ne? Ne oluyor lan?
Lan oğlum bir şey olduğu yok. Alarmını kurmuşsun. Ne iş?
Alarm mı? He ya, senaryo girecekti. Ya oğlum niye uyandırmıyorsunuz ya? Ben yönetmeni arayacaktım ya senaryoyu okuyup. Tülya mı gönderdiler acaba lan?
Vallahi gençler ben size bir şey söyleyeyim mi? Dün akşamki makarayı seyreden hiçbir yönetmen size filminde iş <laughs> vermez.
O ne demek ya?
Biz bu miktarı yedi bölüm gibi makul bir miktara çekebileceğimizi umuyoruz.
Sözleşmeyi dikkatli okursanız Aşkın Hanım, taraflar fesih üzerinde anlaştığı takdirde on üç bölümdür yazıyor.
İki sözleşmenin de hak ihlallerine gelirseniz, bakın burada yazıyor. Taraflar anlaşmamasına rağmen iş akdinin işveren tarafından sonlandırılması halinde ödenmesi gereken tazminat miktarı orada yazıyor.
on birinci sayfa, alt taraflara bakarsanız. Kız uğur böcekli pastalar var. Böyle resmini yolluyorsun, aynısını yapıyorlar. Hem çok da ucuz. Onlardan yaptırsana. Ben kayulu yaptırdım.
Baz alınan gayrimenkul değerine binaen hangi gayrimenkulü baz aldığınızı gerçekten merak ediyorum.
İki sözleşmenin de sondan ikinci sayfasındaki üçüncü belgeye bakarsanız orada adresi göreceksiniz. Ya bizimki kayu mayu bilmez. Şöyle araba şeklinde falan yapmıyorlar mı?
Hmm.
Evet, küçük puntolarla yazılmış.
Evet, o adresteki gayrimenkullerden bahsediyoruz ki değeri iki yüz bin dolar civarı.
Adam başı iki yüz bin dolar tazminat istiyoruz. Bu tek taraflı fesih için.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır?
Küçük puntoları okuma alışkanlığınızın olmaması ne kadar kötü Aşkın Hanım. Araba ne hayatım ya. İstersen ev yaptır, bahçesine havuz falan koydur. O derece iyiler işlerinde.
Oğlum ne diyor lan bunlar?
<laughs> Dolar diyorlar oğlum, iki yüz bin dolar, havuz diyorlar, ev diyorlar.
Dolar anam, yeşil yeşil.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ya. Benim sözleşmemde de var mı bu tazminat maddesi?
Sizinle sözleşme yapmış mıydık Sadi Bey?
Yaptık tabii ya. Ne demek yapmış mıydık ki? Allah'tan her an yanımda taşıyorum da.
Sizin sözleşmenizde böyle bir madde olduğunu düşünmüyorum. Ee, ben biraz müsaadenizi isteyeceğim. Geliyorum.
Geliyorum.
Ya ablalar şuna bir baksanıza ya. Ha? Bir şey çıkar mı? Bak burada tazminat ahdi falan yazıyor.
İsmini bile yanlış yazmışlar ya.
Bu sözleşme geçerli değil. Tarih bile yazmıyor. Ee, canım o numarayı bana versene, çıkışta ben ararım onu.
Alo Salih abi, ben Ahmet Kural kardeşim. Ne haber abi?
La oğlum ne Salih? La ananı babanı arasana, müjdeli haberlerimizi versene.
Ya oğlum nereden getiriyor bilmiyorum ama bu adamda acayip <laughs> var lan. Salih abi, akşama kutlama yapacağız. Ha, bir iki şişe bir şeyler ayarlayabilir misin abim?
Ya Ahmet'im ayarlarız ayarlarız koçum da ne olduysa nasıl olduysa kilo almam durdu benim ya. Sürekli kilo kaybediyorum. Kan kaybediyor gibiyim lan. Canım çok acıyor. Acaba ben hasta mıyım nedir? Yiyorum yiyorum kilo alamıyorum lan.
E abicim kötü bir şey mi bu?
Dört kilo kala sabitlendim lan. Acaba ideal kiloma mı ulaştım? Vücudum mu oturdu lan?
<laughs> Abi sen böyle de güzelsin de lan. De Ahmet, biz seni böyle seviyoruz de.
Murat abini görüyorsun değil mi Vedat? Para işte. Varlığı da bozuyor adamı, yokluğu da.
Sadece kusura bakma, şu an o kadar çok mutluyum ki senin acını paylaşamayacağım Vedat. Dolar kaç para oldu lan?
Düştü abi bu aralar. Sabah bir sekiz yüzdü.
Bana değil oğlum, Sadi abini anlat. Ondan bende iki yüz bin tane var lan. İnmek çıkmış bağ koymaz ki, olmayan dertten seni.
<laughs> Oğlum bir susun lan, adamı duyamıyorum.
Bak Ahmetciğim, eğer kilo alamazsam Salih abine dahili numarayı bilmiyorsan ulaşamayacaksın biliyorsun değil mi? Ayrıca bunun sporu var, içtiması var. Dahili numarayı bilsen bile ulaşamayabilirsin bana ha.
Salih abi sen kardeşini tanıyamamışsın ya. Sen şişeleri hallet, top bende. Hadi.
Evet arkadaşlar, yapımcımız da.
Bir dur aşkım, bir dur ya. Şekil yapma. Ya ben size yazılı tebligat yaptım mı?
Nasıl?
Bir saniye Ahmet Bey. Yapmadınız.
Yani benden size bu arkadaşları kovduğuma dair yazılı bir tebligat gelmedi.
Gelmedi.
E tamam o zaman. Ben de bu arkadaşları kovmuyorum o zaman. Buyursunlar, kalan on iki bölümü tamamlasınlar.
Ne diyor bu Tülay?
Melek bir şey desene, iki yüz bin dolar desene.
Tülay bir şey söylesene.
<laughs> on üç bölümü doldururlar. Ondan sonra tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Anlaştık?
Makuldür.
Buyur.
Anlaştık o zaman.
Ne oluyor oğlum?
Ama bu olmaz ki.
Oley! Şimdi onlar düşünsün.
Tamam o zaman. Çekimleri durdurun arkadaşlar için. Bir saat içerisinde Ahmet Bey'i, Murat Bey'i ve Şadi'yi sette istiyorum. Acilen. Emergency aşkın, emergency.
Vedat, arkadaşlara gidecekleri adresleri ver.
Zehra senin işini hallettim, rahat ol. Görüşelim anlatırım. Ha, tabii tabii.
Bitti kariyerim. Resmen bitti.
Ahmet.
Bu var ya bu. Yazılı tebligatı var ya sırf kağıt masrafı çıkmasın diye göndermemiştir. Hımbıl!
Canım, ben seni eve bırakayım mı?
He, bari bir işe yarayayım diyorsun değil mi Tülay? Olmaz, ben kendim giderim.
Ee ne demişler? Her işte bir hayır vardır.
Sadi!
Salih!
Ah abi meslekler. Ben size şöyle adresleri vereyim.
Ben de o filmin ikincisini çekeyim. Şuradan adı almazsam şerefsizim.
Hangisini lan?
Kumburgaz adı yok mu şu? Ya Murat ilk önce bir üstümüzü değiştirseydik, şu halimize bak. Bayram harçlığını harcamaya gelen bebeler gibi ya. Çok mu acil?
Hem de çok acil kardeşim. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum Ahmet. Hiç, hiç yani. Fıtı fıtı. Bu program olayı beni çok yordu Ahmet. Tarzımı mı değiştirsem ha? Çalgı Çengi Üsküdar'a giderken tamam da kardeşim bu garabet program yeter da. Ya belki de kaderimizi yanlış okuyoruz ha? Belki de bırakmak lazım bu işleri.
Ne iş yapacaksın?
İşimin adı ne Ahmet? Oyunculuk yapacağım tabii ki. Sunuculuk mu yapacağım? Gerçi sunmadığımız bir yarışma programı kaldı anasını satayım. Komedyenlik hiç yapmam zaten. Yeteneğimi başka türlü kullanırım oğlum.
Ee sonra ne olmuş? Ah, kızla oğlan barışmışlar mı? Ay o kız da çok örselendi ya. Sen hangi filmi anlatıyorsun aslanım? Jim Carrey sendromuna mı tutuldun lan sen?
Ahmet bak kardeşim yolumuz yol değil bizim. Kafamda milyon tane soru işareti var. Battıkça batıyoruz. Adam bildim derdimi anlatıyorum lan. Jim Carrey sendromu neymiş?
Şaka yapmıyorum lan. Allah Allah. Böyle bir sendrom var. Komedyenlerin otuz yaş sonrası bunalımı. Jim Carrey sendromu işte. Tamam belki tıp literatüründe böyle bir şey yok ama bizim sektörde var. Komedi oyuncuları, komedyenler, komedi yazarları an geliyor yetersiz olduklarını hissediyorlar ya.
Yetersiz metersiz deyip durma ya. Kariyerimin zirvesine gelmişim, sen bana yetersiz diyorsun.
Ee işte ilk Jim Carrey de öyle yaptı ya. Yani senin kadar zirvede olmasa da o da zirvesindeydi mesleğinin Murat. Bak misal Salak ile Avanak, kablocu, aha maske. <laughs> Oğlum bir sürü para kazandı bu adam ya. Şöhret, para bilmem ne ama baktık kimse ciddiye almıyor. Ya yolda el şakası falan yapıyorlarmış adama Murat. Jim Carrey'i düşünsene oğlum A K M'de.
Ne diyorsun lan?
Oradaki A K M'de. Ya Kodak Tiyatr'da düşün işte ya. Allah Allah. Çay ocağının orada adamı sıkıştırıyorlar. Fıkra falan anlatıyorlar. Ya abicim biz geçen sene filmi çok izledik, beğendik. Salak ile Avanan beşincisi çıkacak mı acaba? Hayır benim iki sene yatarım var da yetişemeyiz diye söylüyorum yani abicim. Diyorlarmış adama ya.
Aynı ben. Jim Carrey işte bak, aynı ben.
E işte bak gördün mü? Demek ki bir süre sonra adamda kafa gitti, tuttu, ciddi roller yapmaya başladı adam.
Benim tansiyon sıkıntı yaptı. Sen bana bir tane soda limon ver ya.
Sonra işte Ay'daki Adam, Majestic, Truman Show. O uzun isimli film yok mu ya? Karların içinde geçen aşk filmi.
Kate Winslet'la oynadığı filmi diyorsun.
O kim lan? Ben tanımam öylelerini. Adam yürüdü gitti oğlum.
Aslında Ahmet abi haklı. Misal Ricky Gervais çok komik adam. Stand-up'ları falan var bir sürü ama filmlerine bakıyorsun hep dram, hep dram.
O kim lan?
Sen nereden çıktın lan?
Ben zaten buradaydım ya abi, siz geldiniz. Kahvaltı yapıyordum.
Uğur Yücel, Yılmaz Erdoğan, Cem Yılmaz, Acun Ilıcalı. Oğlum bunların hepsi komedyen de sonradan Jim Carrey sendromuna tutuldular.
Acun Ilıcalı mı?
E Şener Şen, Münir Özkul, Charlie Chaplin'in bile var ya son dönemlerde ciddi filmleri.
Charlot'un bile.
Tabii.
Neyi var lan?
O senin dediğin güzel kardeşim yaşlılıktan. Benim dedem yetmişinden sonra sandalyede oturarak namaz kıldı. Senin Charlie Chaplin dediğin adam da sekseninden sonra film çekti kardeşim, ata bindi. Benim dedem adını söylemiyordu Muratçım, Allah rahmet eylesin ya. Ya oğlum bir süre sonra kafa gidiyor işte, anlıyor musun? İçeride biyolojik, kimyasal bir takım olaylar oluyor. Kimyasal dediğin şeyin de zaten bir son kullanma tarihi var Cem Hocan.
Abi öyle deme rahmetlinin arkasından, çok günah.
Ya toprağı bol olsun ama oyuncu dediğin adam da bir yerde dur demeli.
Arkadaşım bak, birincisi niye Jim Carrey sendromu demişler de Charlie Chaplin sendromu dememişler. Adam bunu ta fi tarihinde yapmış. İkincisi siz niye bana bütün komedyenler yapmış da yapma diyorsunuz oğlum? Ne anlatmaya çalışıyorsunuz lan?
Hmm. Şimdi sen böyle sayınca güzel bir şey yapmışlar gibi geldi. Ya ama oğlum yani komedi yapmak kötü bir şey mi ya? Bak Kemal Sunal'a. Ha? Her gördüğümüzde yüzümüz gülmüyor mu ya? Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın Murat.
Amin. Ama oğlum onun da var lan ciddi filmleri. Polizayı düttürdün ya.
Mahir Öz rahmetli. İsmini duyunca yüzümde bir gülümseme oluşuyor dedi ya. Ya. Ya yuu. Feridun Kaya Kaya.
Daha kimler var ya? Öztürk Serengil var, Necdet Tosun var, Adile Naşit var, Sadri Alışık var, Ali Şen var, İhsan Yüce var ki filmlerin alayını o yazmıştır.
Heh, vefat etmiş ne kadar komedyen varsa hepsini saydı arkadaş sağ olsun.
E Ferhan Şensoy var.
Ağzından yel alsın. Adam yaşıyor oğlum. Sen ne diyorsun ya? Önemli insanlar bunlar bizim için. Allah uzun ömür versin, benden alsın, ona versin ya.
Amin.
Amin. Ne bakıyorsun Ahmet? Tamam senden alsın, benden almasın. Hayır niye benden alıyor yani? Hayır niye birisinden alıyor ayrıca yani? Sayılı mı oğlum bunlar? Ne biçim dua ediyorsun Ahmet ya?
Barış Manço var.
Ya ne diyorsun ya Vedat? Müzik piyasasına nasıl sıçradın oğlum hemen?
Baba bize ev versene var ya onun, yok mu?
Hulusi Kentmen'le oynadı.
Ha?
Zaten ilk ve tek.
Ya neyi anlatıyorsunuz arkadaşım Allah aşkına ya? Ne neyi anlattığınız belli, ne neyi savunduğunuz belli. Tamam yok sendrom mendrom. Hepsi ciddi filmlerde oynamış. Sendrom mendrom yok tamam. Dostoyevski'nin yer altından notlarında oynadım lan ben. Zeki Demirkubuz nokta net. Daha ne olsun ya?
Hmm, sen o filmde mi oynadın ya? Hiç de söylemiyorsun bak, görüyor musun? Ben başkasından duydum olsun. Ee, arkadaşa kaktırırsanız hesabı Vedat kesene bereket. Hadi.
Hesabı. Anneni.
O yapımcı olacak hımbıla selamlarımı söyle.
Lan oğlum hadi o tipin neyini düzeltiyorsun aynada? Hadi geç kalacağız ya hazır yayınlanmışken.
Kardeşim bak. Rambo bitti de Star T V şimdi Rocky serisini yayınlarsa var ya yanlığımızın resmidir ha. Ben sana diyeyim altı tane film arka arkaya biteriz oğlum. O diyetisyene ben de geleyim kardeşim ha. Kadın seyirci sever, reyting alırız ha. Diyetisyen de detokstur. Belki abla çok güzel bir abladır oğlum.
Vay yakışıklılara bak hele. Ne yapıyorsunuz?
Vallahi işte gördüğün gibi ne olsun. Senden ne haber?
Sahne. Şş, bana bak seni kayıtlı aldım ha.
Ha iyi oldu aldığın.
Ya ben seni kaç kere aradım Salih abi. Telefona telefona bakmadın hiç. İptal oldu o iş.
Alınan mal geri verilmez Ahmetciğim. Ayrıca telefon buralarda bir yerlerde ama bir türlü bulamıyorum.
Allah aşkına ya, müfettiş Gadget tipe bak. Bu kılık ne Salih ya?
Oğlum bakkala kadar gittim, üzerimde ne varsa geçirdim lan. Dört kilo eksiğim var ya benim. Tartılırsam ağır bassın diye.
Hı, ağır basayım diye ağırlık mı taşıyorsun sen abi? Ya taşırken kilo versen ne olacak?
Oğlum bakkala kadar gittim lan, ne kilosu vereceğim? Şş, bu diyetisyen meselesi ne ha? Ben de geleyim mi? Ben de konuşayım. Şş, bana da bir faydası olur belki. Onu da
Salih'cim sakin, sakin, sakin. O röportajı biz program için yapıyoruz. Reytingleri biraz yükseltmemiz lazım. Anladın? Hani rezil olduk ya senin sayende sağ olasın Türkiye'ye, N T V'de. Senin o diyetisyen olayını ayarlarız. Yani şey yaparız. Ahmet, ayarlar Ahmet.
Ha, tamam o zaman. <laughs> Bakkala gittim ya, üzerimde seksen lira vardı. Onların hepsini elli kuruşluk yaptırdım. Şimdi üzerimde yüz altmış tane madeni para var. <laughs>
Ya hadi ya, hadi ya. Allah'ım ya.
Bu ne lan?
Ne bileyim çözemedim ki arkadaş.